Ve bir konsensüsle tanımlamamız gerekiyor. Bu vesileyle
Aşağı yukarı sekiz kilometrelik bir mesafede. Tabii yol üzerinde şeyler var.
Üç tane başlık belirledik. Bu çalışmalar kısa dönemde yapılacak çalışmalar değil. Ee, buradan çıkacak sonuçların uzun süreçli, uzun erimli çalışmalar olduğunu ve her aşamada sizin de sizlerin e, bilgisine, e, katkısına, e, çalışmalarına ihtiyacımız olduğunu bilinmesini isteriz. Bu başlangıç. Uzun süreçlerle e, bir sürece başladık. E, ama arkada ciddi bir emek yoğun iş var. Buradan çıkan e, sonuçları bir rapor halinde e, herkese, katılımcıların herkese dağıtacağız. Çok yorulduk, çok büyük emekler sarf ettik. Bu Körfez hepimizin sorunudur. Bu evrensel bir sorundur. Daha iyi bir körfez, daha iyi bir kent ve denizle barışık bir e, kent Ortamını nasıl yaratabiliriz?
Bir sonuca varabildiğimizi umuyorum. Bizim e, temamızda e, Körfez ekolojisi ve sürdürülebilirliğiydi. Bununla ilgili bizim çalışmamız dört tane masada yürüdü. Dört masada farklı temalar olmadı. E, dört masada aynı temayı e, farklı yönlerden, farklı uzmanlık görüşleri açısından değerlendirerek e, Körfez'deki bu sorunun ne olduğu, bu soruna çözümü için fikirlerin neler olduğu e, ve daha sonra da e, bu fikirleri hayata geçirebilmek için hangi projelerin yapılması gerektiği ile ilgili e, bir çalışma yürüttü. Kısa, orta ve uzun vadede diye ayırdık proje fikirlerini. Sorun diye gördüğümüz genel olarak baktığımızda e, Körfez'in sorununun e, esas probleminin Körfez'e giren e, kirleticiler, organik yükler olduğunu, bu kirleticilerde organik yükler olduğunu e, da hemfikir olduk. Ve bu yüklerin kaynaklarının giderilmesi ve orta ve uzun vadede Körfez'e olan baskının azaltılması konusu genel ana fikri içerisinde değerlendirilebilir.
Altı farklı masa ve altı farklı temada çalıştık.
Kıyı, deniz, havza alanlarında yaptığımız çalışmalarla yola çıktık. Umarım mavi denizlere yelken açarken tekrar hep beraber oluruz. Teşekkür ediyorum.